Neye bakıyorsun lan sen? Kıllik. Dur osurup hayatını karartayım da sen gör.
Anne, bu cam ısınmaya başladı.
Arada cam olmasaydı yüzünü eritir Kur'an'ı yırtan kıza çevirirdin seni.
Anne, maymunların bu türleri eşcinsel oluyormuş, doğru mu?
Tövbe de lan. Çok şükür öyle bir huyumuz yok ağabey.
Anne, bu maymunların poposu niye bu kadar büyük? Bunlar yol boyu kraliçesi mi?
La ilahe illallah, la ilahe illallah. Şimdi camı kırıp kulağına parmağımı sokacağım ha.
Anne, şuradaki sıçan mı?
Ne dedin sen? Lan trigger kayışının çocuğu. Silleyi koyar seni sıçardırım ha. Dur, bunu sen istedin. Destur bismillah.
Anne, bu ne yapmaya çalışıyor ya? <laughs>
Oğlum hiç koku gelmedi mi o tarafa? Oğlum nasıl bir cam yapmışlar ya? <laughs> Başım dönüyor ha.
Anne, şuradaki küçük maymun niye bayıldı?
Oğlum içerisi metan gazı doldu. Gözümüzün çapağı eridi.
Baba, nefes alamıyorum.
La pencere de yok burada. Senin yüzünden ailemi o